Arkadaşlar merhabalar. Ana arı üretimiyle alakalı neden illa janter kullandığımı soranlar oluyor. Şimdi neden olduğunu göstereceğim. Ben bu jantere bundan tam 3 gün önce, yani 72-75 saat önce ana arıyı hapsetmiştim. Çok güzel larva vermiş. Daha geride de bir sürü var ama ben şimdilik ihtiyacım kadarını aldım. Şurada gördüğünüz gibi günlük de değil, hatta bu larvalar en iyi ihtimalle 11,5 taneyi hapsetmiştim. Şu anda saat 15.30 civarı. Yani 4 saatlik larvalar. En yaşlısı 4 saatlik larva. Normal şartlarda bu larvayı transfer etmek çok zor. Transfer edilse bile larvanın altındaki şu ilk süt dediğimiz ağız sütünü vermek çok zor. Bilmiyorum görünüyor. Şurada bir tane var. Daha yumurta yeni çatlamış. Larva içinden çıkmış. Dibine süt bile koyulmamış. Şuradakinde süt var. Fakat şunda yok. Belki de ben bunu açmadan çok kısa bir süre önce çatladı. O yüzden imkan dahilinde ana arı üretiminde janter kullanmak gerçekten çok verimli oluyor. Şu vereceğim çanakların başlatıcıda tutmama ihtimali de neredeyse sıfıra yakın. İlla ki tutmayanlar olacaktır. Ama gerek taşıma esnasında geride süt kalma durumu, gerekse larvaya zarar verme ihtimali ortadan kalkıyor. Bunları buradan alıp şuradaki tutuculara takıyorum. Bunu da bu şekliyle direkt başlatıcı kolonime veriyorum. Ve ana arıyı hapsettiğim günden itibaren 16 gün sayıyorum. Şeyi de takip etmek kolay oluyor. Doğum tarihini takip etmek de kolay oluyor. O yüzden ana arı üretecek arkadaşlara çok yüksek adetli üretimleri yoksa mutlaka janter kullanmalarını ben tavsiye ederim. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum. İyi günler.